Açıkçası bu bir trajedi, bu bir doğa katliamıdır. Bunun olmaması için elimizden ne gerekiyorsa yapacağız.
Keşan Yayla Sahili Atık Su Arıtma Tesisi'nin çalışmadığı yönünde duyumlar aldığını belirten CHP Edirne Milletvekili Ahmet Baran Yazgan, söz konusu duyumlar üzerine harekete geçerek incelemelerde bulunmak üzere tesise gitti. Tesisin kapalı olduğunu gören Yazgan, tesisin önünde yaptığı açıklamada bu bir trajedi, bu bir doğa katliamıdır ifadelerini kullandı.
Değerli vatandaşlarım, bugün Keşan Yayla Sahili arıtma tesisine geldik. Biyolojik arıtma deniyor. Geldik, kapı duvar gördüğünüz gibi. Burada vatandaşlarımızla, bu bölgenin sakinleriyle yapmış olduğumuz konuşmalarda buranın hiç çalışmadığı, sadece belli zamanlarda gelen atıkların şurada görmüş olduğunuz borular vasıtasıyla kaçak yollarla buraya döküldüğü, hiçbir zaman güvenliğinin dahi olmadığı, hatta biz zaten bunu gözümüzle şu anda görüyoruz, bize iletildi. Biz de geldik yerinde kontrol edelim dedik ama kapı duvar, kontrol edemiyoruz. Açıkçası bu bir trajedi, bu bir doğa katliamıdır. Bunun olmaması için elimizden ne gerekiyorsa yapacağız. Bu hafta meclisimize vereceğimiz soru önergesinde de cevapları bekliyor olacağız. Bütün ilgilileri göreve davet ediyorum. Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.